Kemal Bey değildir belki de. Belki de başka biridir ha?
Keşke be kanka. Keşke. Keşke o olmasa ama. Yanan onun arabasıymış. Hem o olmasa bile Kemal Bey nerede? Telefonda onun arabasında yanmış.
Aklım almıyor hala ya. İnanamıyorum. Nasıl olmuş bu kaza?
Hızlı gidiyormuş. Bir anda yoldan çıkmış araba. Öyle olunca da alev almış. Yanmış. Garip. Kemal Bey'e mi üzülsem, Asya'ya mı üzülsem? Şaşırdım ben de. Kız annesinden sonra bir de babasını kaybetti ya.
Oğlum, iyice yıkılacak kız lan. Eski alışkanlıklarına dönmese bari tekrar.
Hayır. Hayır, izin vermeyeceğiz. Yanında olacağız. Onu yalnız bırakmayacağız Suat.
Aynen.
Yanmış. Tanınmayacak hale gelmiş. Kim bilir nasıl acı çekti. Ben nasıl dayanacağım onsuz yaşamaya?
Ben yanındayım, ben. Buradayım. Seni yalnız bırakmayacağım ben.
Çok üzgünüm Asya. Başın sağ olsun.
Sizi bırakmamı ister misiniz?
Sağ olun avukat bey, ben, ben Asya ile ilgilenirim.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. En azından bugün. Babamın anılarıyla.
Emin misin?
Evet.
Peki. Peki. Ama bir şeye ihtiyacın olursa ara, tamam mı? Saat kaç olursa olsun hemen gelirim ben.
Tamam, sağ ol.
Sinyalin bu bölgeden geldiğine eminiz. Ama bizi yanıltmayı başardı.
Allah kahretsin onu ya.
Kaldığı evden çıkıp tekrardan telefon açmaya buraya geldiyse bu bölgede olmalılar. Yani çok uzaklaşmış olamazlar. Ama merak etmeyin. Tüm ekip bütün civar köyleri arıyor.
Zeynep! Anne. Haber var mı anneciğim Cemre'den? Maalesef.
Onur.
Bizi yanıltmak için buraya gelip telefon açmış abi. Yani polis de ben de böyle düşünüyoruz.
Ya yeter bunların yaptığı saçmalıklar ama o herifi bir elime geçireyim ben yapacağımı biliyorum.
İnşallah kızıma bir şey olmaz ya. Zeynep bak benden sakladığınız bir şey yok değil mi kızım? Hayır anne yok. Bak sen üzülme tamam mı? Söz veriyorum bulacağız Cemre'yi. İnşallah inşallah.